Bir Yazar Bir Kitap'tan herkese merhaba. Bugünkü ilk kitabımız Uğur Mumcu'ya ait olan İnkılap Mektupları. Uğur Mumcu 22 Ağustos 1942'de Kırşehir'de doğdu. İlk öğretimi Ankara Devrim İlkokulu'nda ve orta öğretimini Ankara Bahçelievler Deneme Lisesi'nde okuyan Mumcu çok aktif bir öğrenciydi. 1961'de avukat olmak üzere başladığı üniversite eğitimini Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde 1965'te tamamladı. Henüz öğrenciyken 26 Ağustos 1962'de Cumhuriyet Gazetesi'nde yayımlanan Türk Sosyalizmi başlıklı makalesiyle Yunus Nadi Ödülünü aldı. 1963'te fakültede Öğrenci Derneği Başkanı seçildi. 1969-1972 yılları arasında Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde İdare Hukuku Profesörü Tahsin Bekir Balta'nın asistanı olarak çalıştı. Yeni Ortam Gazetesi'nde köşe yazarlığı yapan Uğur Mumcu, 1975'ten itibaren Cumhuriyet'te Gözlem başlıklı köşesinde düzenli olarak yazmaya başladı. Aynı zamanda Anka Ajansı'nda çalışmaktaydı. 1975 Mart'ında makalelerinden oluşan Suçlular ve Güçlüler adlı kitabını yayımladı. Aynı yıl Altan Öymen'le birlikte hazırladıkları Süleyman Demirel'in yeğeni Yahya Demirel'in hayali mobilya ihracatını konu edinen Mobilya Dosyası adlı kitabı yayımlandı. 1977 yılından sonra sadece Cumhuriyet için yazmaya başladı. Gözlem başlıklı köşesinde 1991 yılının Kasım ayına kadar aralıksız olarak yazdı. 1977'de Sakıncalı Piyade ve Bir Pulsuz Dilekçe kitapları yayımlandı. Ertesi yıl Sakıncalı Piyade adlı yapıtını Rutkay Aziz ile birlikte tiyatroya uyarladı. Oyunu Ankara Sanat Tiyatrosu'nda tam 700 kere sahnelendi. 1978'de ise ünlülerin yaşam öykülerini, siyasal geçmişlerini bir güldürü zenginliğiyle anlattığı kitabı Büyüklerimiz yayımlandı. Türkiye'de 12 Eylül 1980 darbesine giden süreçte yaşananları eleştirdi. Türkiye'de terör olaylarının artması nedeniyle 1979 yılında 12 Mart dönemi öncesi ve sonrası gençlik liderlerinin yaşadıklarını kendi ağızlardan yansıttığı ve silahlı eylemlerle bir yere varılamayacağına dikkat çektiği kitabı Çıkmaz Sokak'ı yayımladı.
Uğur Mumcu 24 Ocak 1993'te Ankara'da Karlı Sokak'taki evinin önünde arabasına konan C4 tipi plastik bombanın patlaması sonucu suikasta kurban giderek yaşamını yitirdi. Suikastın hemen ardından olay yerinde inceleme yapan uzmanların hiçbir delil bulamadığı, patlamayla etrafa dağılan ve cımbızla toplanması gereken delillerin ise süpürgeyle süpürüldüğü iddia edilmiştir. Ve kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Osman Köksal, 1960 öncesinde Silahlı Kuvvetler'de kurulan Gizli İhtilal Örgütü'nün üyesiydi. 27 Mayıs 1960 ihtilali bu örgütün öncülüğüyle gerçekleşti. Köksal, 27 Mayıs ihtilalinden önce Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı Komutanıydı. İhtilalden sonra Milli Birlik Komitesi üyeliği dışında bir süre Muhafız Alayı Komutanlığı ile Cumhurbaşkanı Gürsel'in Genel Sekreterliği görevlerini de yürüttü. İnkılap Mektupları, Köksal'ın İhtilal Örgütü'ndeki çalışmalarını, 27 Mayıs 1960 İhtilali anılarını, ihtilalciler arasındaki şifreli haberleşmeleri ve ihtilalden sonra kendisine gönderilen mektupları kapsıyor. Köksal'ın anıları bir ihtilalcinin coşkuları ve düş kırıklıklarının öyküsüdür. Kitap bir devrimcinin dramını yansıtıyor diyor kitabın arka kapak yazısında. Ve kitabın 195. sayfasından başlayarak kitaptan bir alıntı yapıyoruz. 27 Nisan 27 Mayıs 1960 tarihleri arasında yurtta esen korkunç teftiş havası esnasında ve 27 Mayıs gününün ilk saatlerinde Ordu Silahlı Birliklerinin şerefle ifa ettiği vatan hizmeti sırasında silahlı birliklere mensup bir fert olarak tahakkukuna çalıştığım vazifeler hakkında rapordur. 5 Nisan 1960 günü Kızılay Meydanı'nda Sayın İsmet İnönü'ye gençlerin yaptıkları bir tezahürat sırasında polis ve polis görevlisi jandarmaların gençlere ve halka coplarla hücumuna, insafsızca dövme ve yaralamalarına şahit olmuş, büyük bir yeis ve keder duymuştum. 27 Nisan tarihini takip eden günlerde hükümet kuvvetlerinin gençliğe ve bilhassa üniversite talebelerine karşı gösterdikleri şiddet bir vatan evladı olarak ruhumda çok daha derin akisler uyandırdı ve gençliğin normal bir insanın akıl ve idrakine sığmayacak derecede şiddet ve zulme maruz bırakılmalarına karşı nasıl bir çare bulunabileceği ve bu masum vatan yavrularının bu zulümlerinden nasıl kurtulabileceğine dair bir karara varılmanın zamanı gelmiş bulunduğunu idrak ederek Hayatım pahasına da olsa gençliği müdafaaya karar verdim. 28 Nisan günü Siyasal Bilgiler ve Hukuk Fakültelerinde yapılan tezahüratta Türk gençlerinin polis atları ve copları altında yaralanıp öldüğünü ve makineli tüfek ateşine maruz bırakıldığını haber alınca derhal vaka mahalline gittim. Burada yaralanan 10 üniversiteli genç tıp fakültesi hastanesine sevk edildiğinden kardeşlerinin kanlar içinde ve bazısı koma halinde hastaneye getirildiğini gören tıp fakültesi öğrencileri çok haklı olarak hükümet aleyhine tezahürata başladığından Örfi İdare Kumandanı yanında bir sivil polis amiri, bir bölük atlı polis ve bir takımı mütecaviz piyade er ile tıp fakültesine geldiler. Örfi İdare Kumandanı General Argüç'le fakültenin kapısında karşılaştım. General Argüç, nümayişe devam eden talebeye ateş açtıracağını söyledi ve talebe tarafından şiddetle yuhalandı ve büsbütün kendini kaybederek atlı polisleri içeri sokmak üzere emir verdi. Gençliği bir kere daha polis atları ve copları altında ezdirmemeye, ne pahasına olursa olsun duruma müdahaleye karar vermiştim. Polislere ben oradayken bu gençlere ne ateş ettirmek ne de içeriye asker ve polis sokturmak yoluyla tamiri gayri kabil bir hata yapılmasına meydan vermeyeceğimi söyledim ve talebeyi kendim teskin edeceğimi vaat ederek oradan uzaklaşmalarını rica ve tavsiye ettim. Filhakika onları uzaklaştırdıktan sonra talebeyi içeri girmeye ikna ettim. Bu tarihten sonra sokaklarda halka yapılan şiddet muamelesi, süvarilerin trotuarlarda gezdirilmesi, halk üzerine hücum ettirilmesi, erlerin coplarla teçhiz edilerek halka ve gençlere yerli yersiz saldırılması gibi acı ve gayri insani haller sık sık tekerrür ettiğinden 9 Mayıs sabahı General Argüç'ü makamında ziyaret ettim. Kendisine yapılmakta olanların hiçbiri kanuni müeyyide ile telif olunamayacağını, bu zulüm ve şiddetin gençliği hiçbir surette sindiremeyeceğini, memlekete ve ordunun şerefi tarihine bir leke sürülmekte olduğunu, Fen fakültesinde gösteriye katılan kız talebelerin üstüne süvarilerin kılınç çekerek hücum etmeleri kadar orduyu küçük düşürücü elim bir hal olamayacağını, hükümet başında olan şahısların kendisini maşa gibi kullandıklarını, halkın orduya olan güven ve muhabbetini ortadan kaldıran bu gibi olayların halk nazarında orduyu menfur bir kuvvet olarak tanıtacağını, zulüm ve istihbatla hükümet idare edilemeyeceğini, binaenaleyh kendisinin bu işten çekilmesini ve bir rahatsızlık bahane ederek istifa etmesinin en mantıki hareket olacağını eski bir arkadaş olarak kendisine anlattım diyor. Kitabın 196. ve 197. sayfalarında Uğur Mumcu'nun İnkılap Mektupları isimli kitabında.
Kitabın yazarı Canev Dinçer. Kitabın ismi Unutulmayanlardan Kıbrıs Havaları. Kitap Hiper Yayın tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısından bir alıntı yapıyoruz. Canev Dinçer, İngiliz ve Türk edebiyatlarını, tarihlerini çok iyi bilen, bunları Doğu ve Batı kültürleri ile zenginleştiren bir kalem. Edindiği bilgileri yüreğindeki sevgiyle birleştirerek mısralara döken bir şair. Değişik başlıklar altında farklı konuları işleyen ve toplam 132 şiirden oluşan bu çalışma, aile bireylerinden tabiat varlıklarına, tarihten mitolojiye, savaşlardan ölümlere pek çok şeyi irdelerken, bir ayağım İstanbul'da, Londra'da, bir ayağım Kıbrıs'ta, bir de bu denizler olmasa arada diyen dizelerle şairin yaşantısındaki üç önemli yeri vurguluyor. Lefkoşa, dolayısıyla da ülkem dediği Kıbrıs'la ilgili çalışmalar, geçmişten günümüze geçirilen savaşlar, 1957-58, 1963, 1974 tarihlerine ait anılar, tarihi yerler, yöresel ağız özellikleri, adet ve gelenekler ile okurları Kıbrıs Türk insanının varoluş serüveni ile buluşturuyor. Kitabın yazarı Gabriel Garcia Marquez. Kitabın ismi Bir Kayıp Denizci. Kitap Can Yayınları tarafından okurla buluşturuldu. Ve kitabın arka kapak yazısı. Olay 28 Şubat 1955 günü duyuldu. Kolombiya Deniz Kuvvetleri'ne bağlı Caldas Muhribi, Antillerde azgın bir fırtınaya yakalanmış, mürettebattan 8 kişi dalgalara kapılıp kaybolmuştu. Kaybolan denizcilerin aranmasına hemen başlandıysa da hiçbir sonuç alınamamış, 8'inin de öldüğü açıklanmıştı. Ancak kayıp denizcilerden biri bir süre sonra Kolombiya'nın kuzeyindeki ıssız bir sahilde yaşama savaşı verirken bulundu. 20 yaşındaki Luis Alejandro Velasco açık denizde 10 gün yemeden içmeden bir salda kalmıştı. Bir kayıp denizci onun başından geçenlerin öyküsüdür.
Gabriel Garcia Marquez 1955'te El Espectador gazetesinde çalışırken bu gerçek olayın öyküsünü 14 günlük bir tefrika olarak yayınlamıştı. Marquez'in anlatısı 1970'te kitaplaştı ve ustanın gazeteciliği ile edebiyatçılığını buluşturan başyapıtlarından biri oldu. Tanıtacağımız bir diğer kitap ise İlke Ergin'e ait olan Uterya, Matar'dan Mektuplar. 12 Ekim 1981 Lefkoşa doğumlu olan İlke Ergin, ilk orta ve lise eğitiminin ardından Doğu Akdeniz Üniversitesi'nin Türk Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldu. Yüksek lisansını Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde yine Türk Dili ve Edebiyatı üzerine yapan Ergin, bu süre zarfında araştırma görevlisi olarak çalıştı. Yüksek lisansını Fuzuli'nin Gazellerinde Karşıtlık adlı tez çalışmasıyla tamamlayan Ergin, 17 yıldır Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenidir. 2007'den günümüze çeşitli gazetelerin kültür ve sanat sayfalarında yazarlık yapan Ergin'in yine gazete ve dergilerde yayımlanmış çok sayıda gezi, röportaj ve öyküsünün yanında Uterya serisinden bağımsız olarak 2017'de yayımladığı Aşklantı adında bir romanı daha bulunuyor. Kitabın arka kapak yazısını sizlerle paylaşıyoruz. Birkaç saniyenin ardından gömüldüğü yerden doğrularak "Haklısın, pekala. Seni istediğim kıvama getiremedim ama kararın ne olacaksa olsun bunu seninle paylaşacağım. İlk önce bir konuda anlaşmalıyız. Sana şimdi anlatacaklarımdan ve yapacağım tekliften hiçbir zaman hiç kimseye söz etmeyeceksin. Hatta konuşacaklarımızın sonsuza dek aramızda sır olarak kalacağına dair bana onur sözü vermelisin" dedi. Benden tatmin edici sözü aldıktan sonra başladı anlatmaya. Ben 2 yıldır muhteşem bir adada yaşıyorum. Hayal edebileceğinin çok ötesinde bir ütopyanın parçasıyım. Hem de etkin bir parçası. Öyle mi? Bu nasıl bir ütopya ki? Sadece kadınların ve doğurdukları ya da evlat edindikleri çocukların oluşturduğu bir ütopya.
Tanrı'nın unuttuğu değil, unutulduğu muhteşem bir takım adada kurulan bir ütopya. Başın değil, her türlü organın etkin güce sahip olduğu, tek başlı değil, 100.000 başlı, ayaklı, kollu, yürekli, ciğerli, gövdeli bir ütopya. Çocukların kadın ya da erkek değil, insan gibi insan olarak yetiştirildiği bir ütopya. Hayretler içerisinde dinledim Tarık'ın anlattıklarını. Yüreğindeki motivasyonun, inancın ve cesaretin gözüne yansıdığını görerek ve o gözlerdeki ışıltının gücünden irkilerek dinledim diyor kitabın arka kapak yazısında. Kitabın 10. sayfasından başlayarak kitabımızdan bir alıntı yapalım ve hem kitabımızı hem de programımızı tamamlayalım böylece. O zamanlar insanlar hakkındaki keşiflerimden biri ölüme yaklaşımlarındaki ikilikti. Bu ikilikten birinci gruba girenler ölümden ölesiye korkanlardı. Bir mezarın altında çürümeye yatmak, o da şanslıysam düşüncesindekiler. Doğumu mucize, ölümü facia olarak gören insan yığınları ve farkında olmadan yaşamı hayatta kalma mücadelesine dönüştürerek belki de daha uzun süre çarpar diye kalbindeki coşkulardan, heveslerden, isteklerden feragat eden, neticede ruhunu bedenine zindan eden yığın yığın insan sürüleri. İkinci gruba girenler ise ölümü yaşama tercih edenlerdi elbette. Yaşamın karmaşasını anlamaktan korkanlar, dünyayı sevmenin yolunun kendini sevmekten geçtiğini bilmeyenler, karşılaştığı her olumsuzluğun ardından ölümü dost bilerek onunla dertleşenler. Hatta bazen Tanrı'ya ulaşma, ona yaranma fikriyle hayalden ibaret öte dünyaya kavuşmaya heves edenler. Özellikle son yazdığım cümleye bu ne saçmalık dediğini duyar gibi oluyorum. Evet, böyleleri de var dünyada. Hatta Tanrı'nın büyük ödülüne ulaşmak için artık o ödül de her neyse ölürken koskoca kalabalıkları öldürenler de var. İlginç olan bu ikiliğin yarattığı garip hallerin hepsi de dönüp dolaşıp tek bir düşünceye bağlanıyor. Ölüm korkusu. Tarihin belki de en kafa karıştırıcı konusu. Öldükten sonra ne olacağız? Sanırım Tanrı fikrine yakın olanlar ölüm sonrası büyük mutlulukta tekrardan doğma düşüncesiyle dost görüyorlar ölümü. Ölümden ölesiye korkanlar ise ölüm sonrası yaşama inanmadıkları ve mezarı ürkütücü buldukları için katlanamıyorlar bu kaçınılmaz gerçeğe. Veya belki bir kısmı cehennemden korkuyordur, bilmiyorum.
Bana gelince ben bu ikilikten farklı bakıyorum ölüme. Ölüm sadece yokluk halidir bence. Var olmadan önceki durumdan tek farkı ise doğumda henüz amaçken ölümde hatıraya dönüşmektir. Yine de bir yok oluştur işte. Özsel bilincin yok oluşu. Öyle büyütülecek bir durum yok bunda. İnsan beyin fonksiyonlarını kaybettiğinde ne öldüğünün ne de ölmeden önce yaşadığının farkında olur ne de olsa. Tıpkı doğumdan önceki yokluk gibi. Bu nedenle varlığın var olduğunu bildiğin anı ilgilendirir sadece. Yokluğa kafa yormanın ve zaman harcamanın gereği yoktur. Yoksan yoksundur zaten. Mutlulukların gibi endişelerin, üzüntülerin ve acıların da kaybolmuştur yokluğunda diyor kitabın 10. ve 11. sayfalarında İlke Ergin'in Uterya, Matar'dan Mektuplar isimli kitabında. Böylece hem kitabımızı hem de programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak ümidiyle kitapsız kalmayın diyoruz. Hoşça kalın.